Hasan Şaş demiş ki Galatasaray Juventus'u beşledi ve Nihat Kahveci öve öve bitiremedi. Hasan Şaş ve Nihat Kahveci Galatasaray'ın UEFA Şampiyonlar Ligi'nde İtalyan devi Juventus karşısında ezici futbolunu yorumladı. O kadar güzel maç izlettiler ki Galatasaray'ın 100 yıllık tarihinde ilk 10 maça girer bu. 5 gol olması değil, 2-1 iken de Galatasaray takımı yani belli, bu kadar mı koşarsınız, bu kadar mı motive olursunuz? Seyirci mükemmel, saha mükemmel, oyuncular mükemmel. Gireni çıkanı ben zevkten dört köşeyim demiş. Maradona mı kaçtı? Bu Sara'nın içine Maradona mı kaçtı? Boey oyuna giriyor, mükemmel bir gol. Noa Lang sahanın en iyilerinden biri. Barış iyi. Osimhen kardeşim senin değmeyecek bir topun yok mu ya? Değemeyecek bir topun yok mu ya? Gerçekten öyle yani. Her topa müdahale mi edersin? Her topu mu alırsın, pres yaparsın? Singo oyuna girdi. Şu an Singo hala koşuyordur. Stadyumda hızını alamamıştır o. <laughs> Gerçekten Singo da sakatlıktan sonra korkmadan bu kadar yine kendini zorlayarak koşması. Sara varsa uzaklaş. Sara nasıl bir orta sahaya? Sanchez vurmasa bile gol. Yani Sara duran topun başına geldiği zaman mümkünse Galatasaraylı oyuncular ondan uzaklaşsın. Yan toplarda o orta yapacaksa hiç yanına gelip de bir şey söylemeyin. Bırak Sara ortayı yapsın. Gerçekten Sara aynı Selçuk İnan'a benziyor. Tabii Selçuk İnan'ın serbest vuruşları çok çok daha iyiydi. Kendini ispat etti. <clears throat> Noa Lang da geldi ve Galatasaray'da kendini ispat etti. Goldeki soğukkanlılığı çok iyiydi. Kolay kolay top kaybetmiyor. İçeri doğru dribling yapıyor. Bunlar çok önemli. Galatasaray'ın ileri ucunda işte Icardi, Osimhen, Yunus, Barış, Sané, Noa Lang altılısından 4'ü oynayacak. Derde baksana. Hep böyle lüksleri tartışalım demiş. Şampiyonlar Ligi'nde değişmeyen tek gerçek mücadele edeceksin. Konsantrasyonun hep üst düzey olacak. Bunlar olmazsa ceza kesilir. Aynen öyle. Türkiye olarak gurur duymalıyız. Dünyada herkes Galatasaray'ı konuşacak. Juventus'a 5 gol attı. 5 kolay değil. Çok gurur duyuyorum. Birbirinden iyi performanslar vardı. Bu turu geçtikten sonra içinde konuşalım. Gelecek adına umutluyum. Bu kadro boşuna kurulmadı demiş. Ayaklarından öperim. Evet, böyle bir yorum yaptık gerçekten Nihat Kahveci. <laughs> Ben gerçekten çok güldüm yani.
Barış Alper Yılmaz'ı şu an görsem ayaklarından öperim. İkinci yarının başı çok acayip bir an var. Daha önce taraftarla arasında yaşanmışlıklar var. Çok kötü bir orta attı. Taraftar alkışladı. Barış ondan sonra ne yaptı? Sahada resmen aktı. Normalde Cambiasso da kırmızı kart görmeliydi. İyi oyuncuya kırmızı kart gösterdi. Juventus sonradan felç etti. Evet bak, Barış da çok kötü bir pas attı. Sonra muhtemelen o da şey düşündü. Eyvah dedi, şimdi dedi beni linçleyecekler. Ama taraftar alkışlayınca gerçekten Barış ondan sonra zaten iyi oynuyordu. Daha da iyi oynamaya başladı. Ya Barış'tan çok fazla teknik hareketler beklemeyeceksiniz arkadaşlar. Barış görev adamı. Barış'a sen bir görev vereceksin. Barış onu yapacak. Barış işte ben plan yapayım, taktik oluşturayım, böyle kafamda kurayım da o pası oraya atayım falan yok. Sen Barış'ın görevini net bir şekilde Barış'a tanımlayacaksın. Zaten Okan Buruk da bunu yapıyor. Sen Barış'a görevi açıkça söylediğin zaman Barış bunu yapar. Yapmak için her şeyi yapar. Ama Barış'tan sen teknik, taktik, analiz yapıp maç içerisinde duruma göre hareket etmesini beklersen onu yapamaz. Çünkü Barış'ta o teknik, taktik, analiz potansiyeli yok yani. Eski Juve değil demeyin. Bana kimse bu seviyede eski Juventus değil kötü oynadılar falan demesin. Böyle seviyede böyle maçlarda ben kabul etmem. Allah'ını seversen buralarda maça çıkmanın kıymetini iyi bilelim demiş. Tabii ki eski Juventus değil muhabbeti olamaz. Adamlar geldiler 2 dakikada 2 tane gol attılar yani. Ya o eski Juventus değil mail bunları geçsinler. Adamların aldığı eğitim, oynadıkları ülkeler çok çok başka yerlerde yani. Galatasaray çok başarılı bir iş yaptı gerçekten. Fenerbahçe de inşallah bu akşam çok güzel gollü bir galibiyet alır da en azından Avrupa'da iyi puan elde ederiz. Bu arada Samsun'u da unutuyoruz. Samsun da playoff'larda. Yani Samsun da elenmedi. Samsun da devam ediyor. Samsun da inşallah o da kiminle oynuyordu? Çok acayip şey, takımın adını söyleyemiyorum şimdi. Ona da bakarız birazdan. Samsun'un da maçı var yarın. Bu gece pardon. Osimhen çok hırslıydı. Osimhen çok hırslı bir oyuncu değil mi? 2 asist yaptı. Yine de Yunus'la Osimhen çok uyumsuzlardı. En kötü Yunus Akgün oynadı ama ona da helal olsun. Bu maçlarda bazen olur. Ben Yunus'un toparlanmasını ve daha iyi oynamasını bekliyorum. Yani biz de bekliyoruz ama Yunus onu yapamıyor. Bak çok hata yaptı. Yapmaya da devam ediyor.